Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. İrem Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, öğretmenim, ee, Ataköy'de görev yapıyorum.
Hı.
Sosyal bilgiler öğretmeniyim.
Aa, hem de kaçıncı sınıflara?
Evet. Ee, ortaokul beş, altı, yedi, sekiz.
Uuu, Allah kolaylık versin.
Ön ergenlerimiz.
Aynen.
Evet, teşekkürler.
Çok, çok haşarılar mı?
Ee, hareketliler oldukça.
Çok zarif bir insanmışsınız <laughs> meğer İrem Hanım. Peki iş dışında ne yapıyorsunuz?
İş dışında e, tatillerde seyahat etmeyi seviyorum.
Hmm.
Çantamı alırım, yurt dışı gezileri. Veya okuldan erken çıkıyorsam e, kahvemi içerim, kitabımı alırım. Bir boğazda dinlenirim.
Aa, seviyorsunuz hareket etmeyi.
Evet, evet, evet.
Ay ne kadar güzel.
Seyahat etmeyi seviyorum, hareketi seviyorum.
Peki en sevdiğiniz gittiğiniz yer neresi oldu?
E, Phuket. En son oradaydım zaten. Fifi, evet.
Gerçekten.
E, zaten Avrupa'nın havası bir başka tabii ki. Orası farklı bir ortam ama e, Uzak Doğu'da da en çok o bölge.
Hı hı. Phuket'i sevdiniz.
E, evet, evet.
Bu şey meyveleri falan tükettiniz mi?
Meyve sadece.
Değil mi?
Evet.
Ay, inanılır gibi değil.
Yiyemedim başka bir şey.
<laughs> Çok güzel zaten meyveler, o tropik meyveler.
<laughs> Evet. Evet, evet. Onun tadını çıkardık.
Allah onları kahretmesin. Peki yalnız mı geldiniz?
Annemle birlikte geldim.
Annenizle birlikte. Merhaba, hoş geldiniz.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Ee, ben buradan aslında Şebnem Ferah'a selam göndererek onu sahnelerde çok özlediğimizi ve bir an önce görmek istediğimizi söylüyorum.
Falan. Çok size helal olsun.
Kendisini çok seviyorum.
<laughs> Bu fırsatı böyle değerlendiren ilk yarışmacıyız sevgili izleyenler. Ben de Şebnem Ferah'ın sahnelere <laughs> dönmesi için buradan çağrı yapıyorum. Harika bir fırsat.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Ee, peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimeleri seviyorum.
Hı hı.
Ama şu an çok heyecanlıyım. Umarım sıkıntı çıkmaz.
Tabii tabii ben normalini soruyorum. Zaten sosyal bilgiler öğretmenisiniz.
Hı hı.
Muhtemelen çok başarılısınız kelimeler konusunda ama burada biraz fazla uyaran var.
Evet.
Umarım altından kalkarız. on altı harfimiz var kullanabileceğimiz.
Evet.
sekiz bin iki yüz puanı geçeceğiz. Yapabiliriz aslında ayağımız takılmazsa.
Umarım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bazı kabuklu deniz hayvanlarının içerisinde oluşan değerli küçük ve sedef rengindeki süs tanesi inci doğru cevap.
İnci.
Dört harfli yine istediğimiz cevap gastronomiden geliyor. Yine e, diyet bakın e, delindi. Buyursunlar. Domates ve soğan gibi sebzelerin küçük parçalara bölünmesiyle yapılan bir meze türü.
Hmm.
Ufacık böyle mini minnacık hale gelene kadar böyle doğranır.
Harf alayım.
Aldık efendim. Z.
Ezme.
Ezme doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Görelim soruyu. Türkçe kökenli doruk sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Zirve.
Zirve doğru cevap.
Yine beş harfli bir cevap istiyoruz. Tenisten geliyor. Türkçe kökenli bir e, cevap isteyeceğiz. Var mı aranız tenisle?
Tenisle hayır.
Anladım. Zaten benim var, ben de bilmiyorum. Gelsin bakayım ne geliyor. Fransızca kökenli raket sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. U.
Tutaç.
Değil.
Harf.
Ama hayır.
Tutar.
Deminki daha yakın. Değil, ne dediniz mi?
Tutaç.
Ha, ne işe yarıyor raket?
E, tutma.
Hayır efendim.
Atma.
Hayır. Top geliyor.
Karşılar.
Na, ya, nedir? Topa ne yapar? Raketle e, tenis.
Vurur.
Ha.
Tu, vur, vuraç.
Vuraç doğru cevap. Yani buna da vuraç diyen varsa gerçekten karşı karşıya gelmek istemem. Efendim altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Çalışır, kullanılır durumda olan.
Sağlam.
Değil. Hali hazırda kullanılıyor. Yani siz onu kullanamazsınız. Yani nereden şey yapılır bu? T- e, biz sizi telefonla arıyoruz, ulaşamıyoruz. Neden?
E, meşgul.
Meşgul doğru cevap. Efendim altı harfli yine istediğimiz cevap İtalyanca kökenli. Gelsin bakalım soru. Malta'da yaşayan halk veya bu halkın soyundan olan kimse Maltalı.
Harf alayım.
Debi. T.
Maltık.
Değil ama yakın.
Harf alayım.
Aldık. Z. Buyurun.
Maltız.
Maltız doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. İnce yapılı ve uzun boylu kişiler için kullanılan bir benzetme sözü.
Tığ gibi.
Hı?
Tığ gibi. Tığ gibi.
Tığ gibi doğru cevap. üç bin üç yüz puana geldik. Yarışmanın tam ortasındayız şu an. dört harf kullandınız şimdiye kadar. Hala kullanabileceğiniz on iki harf var İrem Hanım.
Hı hı.
Süremiz de iki dakika otuz iki saniye. Hiç fena durumda değiliz. Sadece size de söyleyeyim. Son üç soruya bir dakikayla girersek harika olur.
Tamam.
Çünkü bence yeterli harf sayımız.
Tamam umarım.
yedi harflerle devam ediyoruz. İnanılmaz bir cevap isteyeceğiz. Ee, iyelik eki almış bir sözcük. Buyurun. Sevilen kişiye yönelik şefkat ve sahiplenme içeren çocuksu bir hitap sözü. Yani gibi bir şey.
Bebeğim.
Daha bunun e, vıcık vıcık olanını düşünün.
Hmm.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Heh. Ne dediniz demin?
Bebeğim.
Ha, onun daha...
Bebişim.
Bebişim. Bebişim doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Uzun süre tok tutma özelliği olan yiyecekleri niteleyen bir sıfat.
Hmm. Harf alayım.
Aldık. Ye.
Tok tutucu, tok tutma özelliği olan.
Hı hı. Yani yediniz ve doyurucu doğru cevap.
Doyurucu.
Sekiz harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime görelim. Bir kimsenin layık olduğu ödül veya ceza
Hmm. Hak ettiği.
gibi bir şey.
Hmm. Harf alayım bir tane.
Aldık bir tane. Ü.
Hmm. Harf alayım.
Aldık bir tane daha. M.
Mükafat değil.
Değil. Bir kimsenin layık olduğu ödül ya da ceza.
Ceza. Ee,
Semihe nokta nokta. Yani başına ne geliyorsa ona nokta nokta.
müstehak.
Müstehak doğru cevap. Arkadaşımızı örnek vermiş gibi oldum ee, ama alakası yok. Evet, <laughs> dokuz harflerle devam ediyoruz. İki kelime ve mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Görelim. Tavla oyununda bir haneye üst üste iki pul getirmek. Bilir misiniz tavla?
Bir tavla oynuyorum ama şu an aklıma gelmiyor.
Peki.
Düşe değil.
Ha? Yok değil. Mesela dört iki geldi. Ne yaparsınız?
E, kapı alma.
Neymiş?
Kapı alma. Almak. Kapı almak.
Kapı almak doğru cevap. <laughs> dört iki ile ipucu vermem benim peki. dokuz harfli yine istediğimiz cevap. Ee, iki kelime efendim. Gelsin bakalım. Bir kişinin üstlendiği vazifeyi yerine getirme konusunda gösterdiği bağlılık ve özveri. İki kelime. Harf alın.
Harf alayım.
Ö.
Hmm.
Vazife.
Görev.
Hı.
Hmm.
Böyle büyük bir bağlılıkla
Görev bağı.
değil.
Ee, harf alayım.
Süre. Aldık. A güzel yerden geldi.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Durdurun artık. E tamam.
Ne dediniz? Vaziyet.
Görev aşkı.
Görev aşkı doğru cevap.
Kaç soru kaldı?
İki soru kaldı. İki tane on harfli e, kelime bileceğiz. Bunlardan ilki iki kelime, iki harfli mastarla bitiyor. Ee, bu dört saniyeyi çok hızlı kullanmamız lazım.
Kaç harf alabiliyorum?
Yani dört harf alabiliyorsunuz, değil mi? O kadar. Üç saniye arttıracağız yoksa öyle bir şansımız yok gibi.
Tamam.
Ee, soru gelirken harf alıp basmalar falan artık sizde orası.
Hı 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 hı. Tamam.
Efendim iki kelime iki harfli mastarla bitiyor dedik zaten. Bakalım soru bize ne diyor?
Harf alayım.
Bir düşünce veya davranışın doğru ve isabetli olduğunu belirtme.
Harf alayım.
Onama.
Bir harf daha almıştım.
Bir harf daha al- alınmadı mı? Ne oldu?
Ee,
Bir düşünce veya davranışın doğru ve isabetli olduğunu belirtme. Onama. Yani e,
mastarla bitiyor.
evet iki harfli mastarla bitiyor.
Güzel bir yerden gelmedi sanırım be.
Asla. E, uygun bulma gibi. Bu kararı nokta nokta. Ben onların evlenmesini nokta nokta.
Kabul etmek,
Hiç nok yok. O başka bir şey diyoruz ona işte.
makul bulmak
Hayır.
gelmiyor.
Gelmiyor değil mi? Tasvip etme olacaktı. Tabii ki biliyorsunuz.
Gelmez muhtemelen şu an biliyorum ama gelmezdi.
İki harf daha alabilseydik kesin gelirdi.
Evet.
Son sorumuz iki kelime on harfli. Gelsin bakalım.
Harf alayım.
Yuvarlak, yuvar, yuvarlak ve bombeli olan nostaljik bir başlık.
Harf alayım. Hmm. Varlık ve bombe.
Yuvarlak ve bombeli böyle.
Hmm. Gelmiyor. Şapka gözümün önünde ama ismi gelmiyor.
Eskiden e, eskiden böyle bir tane radyocu vardı bu isimde. Şiirler okurdu sabaha kadar. Eskiden dediğim zaten bir ben biliyorum bir de birkaç rahmetli, yani eski biraz.
Gelmiyor. Harf alamadığım için.
Melon şapka olacaktı. Hiç bu üzgün alkışlara takılmayın İrem Hanım. Bunlar hiç sizin potansiyelinizi gösteren şeyler değil. Harika gidiyorduk çünkü.
Son iki soruda patladım.
Gerçekten büyük patladık.
Evet.
Kısmet, ayağınız alıştı diyelim. Belki yine karşılaşırız.
Evet. Umarım. Çok teşekkür ederim. Sizi görmek çok güzeldi.
Çok zarifsiniz. Bizim için de sizi görmek.
Sağ olun.
Hanımlar, beyler, İrem Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.